Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Birkaç gündür iş için Amsterdam'daydım. O yüzden çok fazla böyle konuşamadık, görüşemedik. Ama biz şimdi Türkiye olarak süratle dokuz günlük bayram tatilimiz olduğunu düşünüyoruz ama Amerika'nın özellikle altından dolara, dolardan bitcoin'e ve borsalara bu kadar hareketli olduğu bir haftada bizim bayram rehavetinde olacak olmamız son derece tehlikeli. Bu çarşamba günü Amerika'nın enflasyonu gelecek. Geçtiğimiz hafta Powell'ın konuşmalarından sonra birkaç tane cephede güzel haber var ve artışlar oldu. Peki bunlar için karlarımızı realize etmeli miyiz yoksa birazdan beklemeliyiz, konuşacağız. Önce bu haftanın altınıyla başlayalım. Altın geçtiğimiz hafta Fed Başkanı Powell'ın gelen enflasyon, gelen istihdam rakamlarının ve işsizlik beklentilerinin piyasayı çok kötü etkilemediğini, onun duruşlarından, beklentilerinden farklı bir yöne sapmayacaklarını söylemesiyle altında bir rekor gördük. Çünkü bu doların biraz kenara çekildiğini gösterir. Her ne kadar on yıllık tahvil faizlerinde çok bir sıkıntı, çok sert bir geri çekilme olmamakla beraber aynı şey dolar endeksinde de geçerli. Bu böyle bu pozitif hava güzel geldi. Çünkü onlar da dört gün sadece piyasayı toplamışlardı. S and P beş yüzde de gene bir rekor denemeleri, geri çekilmeler vesaireler vardı ama en çok bu iş altına yaradı. O nedenle gram altında da artışlar var. iki bin üç yüz otuz dolarda ons. Bu şahane bir şey. Çünkü bundan sonrasında eğer ki iki bin dört yüz yirmili seviyeleri kıracak yeni bir hikaye, yani bu işte bu hafta gelecek olan çarşamba enflasyonun iyi gelmesi eklenebilir. Ee, Rusya tarafında savaşın kötüleşmesi olabilir. Savaşa Asya tarafının kendi içinde ufak böyle bir cephede katılması olabilir. NATO ülkeleriyle BRICS ülkelerinin birbirine girmesi olabilir veya petrol fiyatlarındaki e, böyle dengeleri değiştirecek. Çünkü biliyorsunuz Orta Doğu'daki üreticiler petrol üzerinden geçiniyorlar ve yeni zengin oldukları için de bu paralarını böyle çok uzunca bir süre Batı'ya ve Batı destekçilerin gözüne gözüne soktular. E tabii şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Petrol tekrar doksan dolara geldi. Zaten bundan bir iki ay öncesinde izleyenler şunu zaten duyuyorlardı. Orta Doğu karıştırılıyor. Aslında bu Asya'yı biraz geride bırakmak, planlamak için de ve şimdi seçimlere gidene kadar bu Orta Doğu karışık kalacak. Peki beş Kasım seçimlerine gidene kadar Brent petrol yüz dolar olur mu? Bence yüz beş dolarlara kadar çıkacak. Çünkü gerginlikler artacak. Brent tipi petrol ilerlerken manipüle bir emtia olmasına rağmen altını da yanında çekebilir. Ama bunlar böyle hani şöyle söyleyeyim. iki bin dört yüz oldu, iki bin üç yüz ona geri çekildi. iki bin dört yüz on oldu, iki bin üç yüz kırka geri çekildi gibi böyle biraz böyle top gibi zıplaya zıplaya gidecekler. Çünkü şöyle bir durum var. Şu andaki bu yatırım araçlarını S and P beş yüz, petrol gene birazcık daha yukarıyı gördü ama yıllar evveldi bu.
S and P beş yüz, Nasdaq, Dow Jones, altının onsu, Bitcoin. Bunlar daha önce buralara çıkmadıkları için şu anda böyle çok fazla da tahmin yürütmek mantıksız. Gene tabii ki altınla ilgili güzel bir şey yapılır ama altın çok uzunca bir süre baskı yediği için gerek pandemi gerek vesaire altın daha yeni başlıyor. Onu zaten artık hepimiz biliyoruz. Şimdi devam edelim. Peki bundan sonrası neler oluyor? Fed Başkanı'nın konuşmasıyla beraber S and P beş yüzden çok altına para kaydı. Aynı zamanda S and P beş yüzden çok altına kaydı diyoruz ama altına olan bu destek, bu güvenli geleneksel limana olan istek biraz kripto tarafından da yemişti. Altın daha yükselişini devam ettirecek ama zıplaya zıplaya. Bizde neden? Bizde dolarla ilgili şöyle bir şey var. Herkes seçimden sonra dolar patlayacak diye konuşuyordu. Annem de dolardan, seçimden öncesinde haralı gürülü gitti otuz üç liraya çok iyi bir e, döviz, çok iyi bir kurdan döviz aldığını söyledi. Piyasada çünkü otuz üçün birazcık daha üzerindeydi. Şimdi Nisan ayındaki faiz beklentisinin üzerinde bir faiz artışı doları limitledi. İkincisi seçimlerdeki tamamen iktidar dışındaki değişikliğin olması ve Türkiye'nin sarıdan kırmızıya dönmesi tetikledi. Borsa tarafına yabancı tarafından para akışının olma ihtimali. Çünkü iktidar değişiminde yabancı taraftan para geleceğini artık biliyoruz. Ben yani ister inan ister inanmayın ama ben Mehmet Şimşek'in söylediği gibi bir buçuk milyar Türk lirası gibi ya da bir buçuk milyar dolar gibi bir paranın Türkiye'ye girdiğini düşünmüyorum. Nitekim yabancı alımlar ve Türk alımlara baktığımızda girişler son derece yüzeysel ve sığ. Yani giriş var ama yabancının tarzına uygun bir giriş yok. Bana göre tamamen bu işin arkasında birazcık daha bizim bildiğimiz tanıdığımız doğu parası var. Diğer taraftan şimdi bu üçü etkiledi. Bence Merkez Bankası'nın biliyorsunuz net rezervlerinde erime var. Net rezervlerinde erime olduğu zaman bu rezervleri bir yerden geri toplaması lazım. Nasıl siz düşükten alıp yüksekten satmak istiyorsunuz? Merkez Bankası da benzer bir şey düşünüyor. O nedenle eğer ki otuz Nisan iki bin yirmi dörtte saat ikide bir beş yüz baz puanda biz kararlılığımızı gösteriyoruz diye bir adım gelirse anlayın ki bu dolar yirmi dokuz liraları yirmi sekiz liralara kadar geri çekilebilir. Pas geçerlerse otuz ikiden sekmesine devam eder ama ben beş yüz baz puanlık bir artış daha bekliyorum. Neden? Çünkü bu kafasına yemiş olan doları, yurt dışında değer kaybeden doları daha da aşağı indireceği için yirmi dokuz, otuz, otuzlu seviyeler gelince Merkez Bankası tekrar rezervlerde toplama yapacak. Yıl sonu beklentim kırk bir kırk iki. Bu aralarda dalgalanma olabilir. Bu aralarda mevduat faizden hareketlilik olabilir. Lütfen yatırım portföyünüzü özellikle altın, dolar ve mevduat ve borsa üzerinde hareket ediyorsanız, borsa biraz daha dışarıda, yıl sonuna göre fiyatlayın.
Bizim borsamıza bakarsak, bizim borsamızda iki alternatif vardı. Eğer ki Murat Kurum kazansaydı Türk tarafından, Ekrem İmamoğlu güçlü bir çoğunluğu yakalamış olsaydı ki bin dokuz yüz yetmiş yediden bu yana C H P ilk defa baş parti olarak çıktı. Bu dışarıda çok yankılandı. Erdoğan'ın kan kaybettiği, güç kaybettiğine dair, daha doğrusu kendi dışında bir kurmay yaratamayacağına dair haberler yansıdı. Amerika tarafı buna bayıldı, Avrupa tarafı buna bayıldı. Çünkü e, özellikle Doğu tarafından, yani pet, topraktan fışkırıp ve hunharca eline geçmiş paranın bu kadar fütursuzca onlara bastırılmasından rahatsız oldular. Avrupa'ya bakın. Amerika gene biraz daha nispeten yeni ama Avrupa'ya baktığınız zaman beş yüz yıllık, altı yüz yıllık tarih. Bugün bir Barcelona'ya gidin, Roma'ya gidin, Amsterdam'a gidin. Bu insanlar üç yüz dört yüz yıl öncesinde, bundan kaç yüzyıl öncesinde ne yapmışlar? Bir planla yapılaşmışlar. Baktığınız zaman benzer şeyler var. Evet, belki bir e, deforme olmuş olan binalar var ama genel yapı olarak bizdeki gibi kötü yapılaşma konusu yok. Biz o nedenle bu gayrimenkul batağında sürünmeye devam edeceğiz. Gayrimenkul tarafında bu arada yaprak kıpırdamıyor, kıpırdıyor diyenlere de inanmayın. Şu anda çok önemli bir kesim, özellikle üst gelir grubu parasını Dubai'ye mi yoksa yakındaki Arap Emirlikleri'ne mi taşısın, onun peşindeler. O nedenle Dubai tarafında çok fazla gayrimenkul yatırımı yapan veya Bodrum tarafı gelişeceği için çok fazla arsa arazi yatırımı yapan Türklerin yanında Çekler, Çeçenler, Kazaklar, Azeriler var. Bir kız, bir tutam da Rusları koyuyoruz bunun üzerine. O nedenle burada baktığımız zaman altınımız artıyor. E, petrol tarafında yüz dolarları mutlaka göreceğiz. Bu bize zam olarak gelecek ama en önemlisi bizim borsamızdaki hareket başladı. Şimdi zaten bugün baktığınız zaman enflasyonun bir iki puanlık eklemesi bana ortalama dokuz bin, dokuz bini baz olarak alsam da beni on bin sekiz yüz seviyelere kadar götürebilir. Peki ben on bin sekiz yüz, şimdi herkes böyle uzun vadede ben bir borsacıyım muhabbeti çekmeye başladı. Tamamen bilmedikleri için hisse başına kar fiyat kazanç oranına baktığımız zaman çok çöp olan hisselerin çok süratli gittiğini görüyoruz. Çünkü herkes maşallah borsacı olmuş. <laughs> Şöyle söyleyeyim, bizim sitede bir grup adam var, oturuyorlar. Gece gündüz gece gündüz konuşuyorlar. Borsa üzerine, altı üzerine. Kim kimi ne yapıyor hiç belli değil yani. Hani doğru mu, şey mi, bir insanlar nasıl yedi sekiz saat boyunca böyle boş gezenler gibi sürekli şey yapabilirler, e, ekonomi konuşuyormuş gibi yapabilirler, ellerine içki, e, ay içkilerle, sigaralar, kahvelerle vesaire. E, yani gerçekten çok değişik bir hava var. Şimdi e, Rusya'dan petrol şirketlerinin üretimi azaltma emri de aslında bu petrol fiyatlarında çok etkili oldu. Çünkü Rusya, B R I C S ülkeleri, İran, Irak ve Suudi Arabistan böyle bir komple zaten bir ekip oldular. Karşılarında da kaya gazı ve sondaj kuyularıyla başa geçmiş Amerika. Amerika şu an en büyük ihracatçılardan bir tanesi. Sadece Çin tarafı Rusya, İran, Irak tarafından beslendiği için onlar daha fazla para kazanıyorlar Amerika'ya oranla. Peki şimdi TradingView'a baktığımız zaman birazcık da Bitcoin konuşalım. on iki gün sonrasında planlanmış bir halving'e gidiyoruz. Ha, kredi kartlarını konuşmayı unuttum. Ben de diyorum ne unutuyorum. Biliyorsunuz on beş Nisan'dan itibaren sizin komisyonlarınızda bankalar komisyon ücretlerini arttıracaklarını bize on beş Mart'ta açıklamışlardı. Yani on beş Mart, on beş Nisan'dan itibaren komisyonlarımı arttırıyorum diye. Ve Kasım iki bin yirmi üçten bu yana Merkez Bankası faiz arttırmasına rağmen kredi kartı azami faizlerine bu yansıtılmamıştı. üç virgül altmış altı referans faiz olarak alınıyordu. Şimdi geçtiğimiz hafta dört virgül yirmi beşe çekildi bunlar. Eğer kredi kartlarını harcamayı kesmezsek ne olacak? yüzde yedilere sekizlere kadar kredi kartı faizlerini yemeye başlayacağız aylık olarak. Bu da bana on iki ile sadece çarptığımda yüzde seksen dörtlük bir faize karşı karşıya kalmamız anlamına geliyor. Eğer ki alacağınız çok önemliyse, için içerisinde tüketim adı altında olan şeyler, dayanıklı tüketim malı veya giyim eşyası gibi, daha elektronik gibi dayanıksız tüketim malı. Bunları lütfen almayın. Çünkü gerçekten ilerleyen günlerde aç kaldığınızda hiç kimse size yardımcı olmayacak ve ayakkabılar, çantalar, e, anlamsız buzdolapları, e, internete kendi içinde girebilen fırınlar vesaire sizin karnınızı doyurmayacak. Biz daha akıllı evler, akıllı şehirler, akıllı mobilyalar için çok ilkel bir toplumuz. O nedenle şimdi dört virgül yirmi beşe başlıyoruz. Bankalar bunun üzerine elli beş puan veya altmış beş puan koyup size farklı faiz oranları da sunabilecekler. Kredi kartları bu arada eskiye dönük e, taksitlendirme bitiriliyor yavaş yavaş. Ziraat Bankası, Halk Bankası ve Vakıfbank seçimden yirmi beş gün önce başladılar. Gıda, elektronik ve market alışverişlerinize artık sonradan taksitlendirme kalktı. Ama farklı, çok az bir yerde hala taksit sayısı duruyor. Şimdi genel olarak piyasamıza baktığımız zaman birazcık da Bitcoin konuşalım. Ve Ethereum bugün üç bin altı yüz seviyenin üzerine çıktı. üç bin dört yüz yirmi birde güzel bir desteği vardı. Bitcoin'den çok biz Ethereum tarafına bakmamız lazım eğer altcoin takip ediyorsak. Bitcoin'in yarılanması yirmi Nisan'da planlandı. yirmi Nisan Cumartesi'ye denk geliyor önümüzdeki hafta. Biz bayramdan çıkacağız mesela, bir hafta daha şey yapacağız. Ondan sonrasında yarılanmadan sonra bana göre yarılanma ile bu arada hem üfe hem tüfe hem belli açıklamalar olduğu için tekrar bir A T H gelebilir. yetmiş üç bin sekiz yüzü benim kullandığım Bybit borsasında görmüştüm. Bence tekrardan bir yukarılara doğru test edecek. Bazı yerler yetmiş dört bin iki yüzlere kadar çıktı. Ama all time high'ını ben yenileyeceğini düşünüyorum. seksen iki bin dolar olabilir, yetmiş sekiz bin dolar olabilir. Ama çok sert bir şekilde yüz bin olmasa da o banda gelebilir. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'un B T C paritesinde artış var. Bu demek olur ki para Bitcoin'den Ethereum tarafında Ki altcoin segmentine kayıyor. Total ikiye baktığımız zaman şimdi burada biz ne dedik? Total bir, Total iki, Total üç var. Total Bitcoin ve bütün altcoin'lerin içerisinde olduğu iki nokta altı trilyon dolara e, ait olan üç virgül elli yedi oranında oraya bir para girişi var. Total iki Bitcoin'i çıkarttığı zaman Ethereum ve altcoin'leri içine alan bir virgül on sekiz trilyon, üç virgül kırk ikilik bir artış var. Total üç beni ilgilendiriyor çünkü Total üçe yani sadece Bitcoin ve Ethereum dışındaki altcoin'ler, Layer iki çözümleri, Arbitrumlar, Doge'lar vesaire her şeyin içerisinde olduğu. Burada baktığımızda yedi yüz elli milyar dolarda burası da artarak devam ediyor. Doge paritesinde birazcık gerileme var ama Doge'un genel hacminde çok ciddi bir artış var. Ben Doge'un bundan sonrasında Ethereum tarafından gücünü aldığında yirmi altı yirmi dokuz sentli aralara kadar bu sefer gideceğini düşünüyorum. Boğa ile ilgili şöyle bir durum var. Şimdi bu, şu anda piyasa birazcık daha affedici, yani incitici değil, bir ayı sezonu gibi değil. Ama herkes içeride olduğunda, yeni yatırımcı içeriye çekildiğinde hepimiz aynı anda çıkamayacağız. Hepimiz aynı anda çıkamayacağız. Yani pasta çok büyük ama çıkış kapısı çok dar. O nedenle elinizde pastanızı çıkarmak istiyorsanız eğer ki vaktinde çıkıp mesela bir tane token'da bir tane coin beş x, mesela T I A en güzel örneklerden bir tanesi. Ben uzunca bir süre T I A tuttum çünkü T I A'nın artacağını biliyorum. Belki ikinci bir rallisi mutlaka olacak ama iki dolardan yirmi bir dolara kadar geldikten sonrasında bir düzeltmeye girdi. on iki dolar, on dolarla on iki dolar, hatta on bir dolarla on üç dolar aralığında kendine bir aralık yaptı. Yeni bir haber, yeni bir yatırımcı olmadan onun oradan çıkması zor. T I A'yı ben o nedenle vedalaştım. Arbitrum'u tutuyorum. Arbitrum beni inanılmaz fazla bekletiyor. O yüzden her düştüğümde ortalamamı düşürmeye çalışıyorum. Çünkü Layer iki katmanlarında, yani bir Ethereum'a alternatif, katman alternatif olarak Arbitrum'a güveniyorum. O yüzden tutmaya devam edeceğim. Ha, beni sinir etmiyor ama korkunç sinir ediyor. Aevon var, yine onlar da belli yerlerde sürünüyorlar. Doge tarafında ben gerek Elon Musk'ın gerek yaptıkları seçimlerde destekledikleri vesaire şu önümüzdeki birkaç hafta içerisinde bir yirmi dört ile yirmi dokuz sent aralığında bir yerleri göreceğimizi düşünüyorum. O nedenle mesela T I A on x yaptı, sonra girdim, sıkıldım, çıktım. Aslında orada vedalaşmam gerekiyordu. Veya demeliyim ki T I A'yı kaçırdım. Her şeyi yakalayamam, her şeye en düşükten giremem, her şeyi en yüksekten satamam. O nedenle bu realiteyi kabul etmemiz gerekiyor. Şu anda market affedici, yani boğa sürekli para giriyor. Oradan girmese buradan, buradan girmese buradan. Ve şu anda kurumsal yatırımcı uzun süreden sonra gerçekten var. Ha bu BlackRock bize ya arkadaşlar hadi hep beraber bu ekmeklerin üzerine tereyağı sürelim, ondan sonra gidelim mi diyecek? Hayır.
Bize ekmeği veriyormuş gibi yapacak. Ondan sonra bir bakacağız biz aslanın midesinde değil bağırsağında. O nedenle burada takip etmemiz gereken bir sürü konu var. Ve Türkiye tarafında özellikle kredi kartlarındaki uygulamaların kredi kartı faizlerinin artırılması, daraltılması, e, enflasyonun yüzde altmış sekize çıktı. TÜİK enflasyonu, İTO enflasyonu yüzde yetmiş sekiz. Şu andan itibaren Türkiye'nin enflasyonu yıl sonu yüzde otuz altı ile bitirebilmesi için değil baz etkisi bir anda böyle gökten patatesler, soğanlar, gıda yağması gerekiyor. Ayağımıza her bastığımız yerden enerji çıkması gerekiyor. Özel sektör ve tüketici tarafındaki bu sıkılaşmanın kamuya yansıması gerekiyor. Çünkü kamu elektrikli araç alalım adı altının haricinde hiçbir yatırımından geri çekilmiyor. Bugün aslında kamunun çok büyük borçlu olduğunu ve belli paranın el değiştirdiğini şundan dolayı görüyoruz. Birincisi gri liste konusu. Gri liste konusu nerede? Evet, bir regülasyon gelecek, ona bir şey demiyorum ama yeterli olacak mı? Her seçimden öncesinde şuradan petrol çıktı, buradan bu çıktı demek. Emeklilerin çok ciddi bir sıkıntısı vardı. Emekli tarafı ne olacak? Meral Akşener makam odasını toplattı. Çok şükürler olsun ki gidiyor artık. Çünkü altılı masada yaptığından sonra her ne kadar büyük bir sinerji yarattı diye atılsa da bence gerçekten çok kötü bir... E, çok kötü bir bir kere performans sergiledi. Onu geçtim. İkincisi zaten altı masadaki gerçekten Kılıçdaroğlu'nu beğenirsiniz beğenmezsiniz diğerlerinin çok az oranı vardı. Ve Meral Akşener İYİ Parti tarafında bu seçimlerde ne kadar kötü bir e, performans gösterdiğini gördük. O nedenle zaten eğer ki birilerine istifa et deniliyorsa önce o insan kendi istifa etmeye, zaten nitekim de İYİ Parti'de bir değişim artık rüzgarı başladı. Özetle A T H gelebilir. Halving'e on iki gün kaldı Bitcoin tarafında. Ethereum'un üç bin dört yüzün üzerinde kendine yer buluyor olması şahane. Ethereum Bitcoin paritesinin artıyor olması şahane. Çünkü önce paranın Ethereum tarafına akması ve altcoin'leri yürütmesi gerekiyor. Bitcoin A T H yolculuğuna çıktığında, yani bir seksen ikiye giderken yine Ethereum'u ezikler ama sonrasında o para altcoin'leri yürütecektir. Doge tarafında yirmi altı yirmi dokuzu bekliyorum. Ondo tarafında R W A dediğimiz Real World Asset, yani dünyadaki e, asetlerin tokenize olması üzerine olanı, ben Ondo'yu seçtim. Başka şeyler de seçebilirsiniz. Çok fazla listeler var ama dolandırılma ihtimaliniz çok çok yüksek. Bu arada şu anda yepyeni projeler, yepyeni şeyler çıkıyor. Onlarda dikkatli olmalısınız. Bir de şunun altını çizeceğim. Diyelim ki borcunuz var. Bir hafta sonra borcunuz var ve siz T L'niz var. Diyorsunuz ki ben dolar alayım artar. Hayır, dolar falan almayın. Siz onları o aynı kredi kartlarınızın ödeme kesim tarihiyle son ödeme arasındaki on günde koyduğunuz gibi.
Para piyasası fonlarına koyun. Fonlara koyun. Günlük, gecelik, likit fonlara koyun. Çünkü siz orada döviz alırken de belli bir şey kaybediyorsunuz, satarken de. Ve belli ki otuz Nisan'a kadar dolardaki geri çekilme devam edecek. Çünkü Merkez Bankası'nın ne yapacağı, faizleri arttırıp arttırmayacağı merak konusu. Ben bilerek ve isteyerek rezerv toplamak için yine faizleri arttıracaklarını ve yüzde elli beşlere belki yüzde elli ikilere çıkartacaklarını düşünüyorum. elli bandı çok nötr ve psikolojik bir yer. Bu aynı konut kredilerinde yüzde birin altındaki çıkan konut kredileri çıktığında herkesin hurra alalım demesi gibi bir şey. O nedenle eğer bir haftadan az, hatta on beş günden fazla yoksa ödemenize, o zaman lütfen dolar almaya çalışmayın. Aynı zamanda her şeyi bir kere de almaya çalışmayın. Acele etmeyin. Doları, altını ve borsa tarafına yılın sonuna göre kendinizi fiyatlayın ve yılın sonuna kadar beklemeyi de normal sayın. Gerçekten uzun vadeler, kısa, kısa vadeler artık bıktım gerçekten bu şeyleri, soruları almaktan. İkincisi, en önemlisi, lütfen moving average dediğimiz M A diye yazılan indikatörü biraz öğrenelim. Çünkü gerçekten hareketli ortalamalar elli günlük, iki yüz günlük, yedi günlük, on dört günlük, yirmi sekiz günlük şeyler çok önemli. O nedenle şu anda eğer ki bunu bilmiyorsanız lütfen araştırmalarınıza moving average, hareketli ortalamayı nasıl kullanabilirim, nasıl öğrenebilirim, ne yapmalıyım? Bu size kısa vadede para mı kaybedeceksiniz? Uzun vadede o yatırım aracı mı daha karlı yoksa başka alternatifleri mi var mı? Bunu size en net gösterecek şeyler. İndikatörler belki geriyi gösteriyor ama çok önemli araçların, yatırım araçlarının farları gibi düşünebilirsiniz. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bu hafta bayram tarafında e, biz rehavete kapılacağız. dokuz gün nereye gitsem, çocuk ne yapsa. Bayramın birinci günde Amerika'nın enflasyon rakamları gelecek ve biz bayram rehavetine kapıldığımızda Bitcoin, altın ve dolar ve Amerikan borsaları tarafında korkunç hareketlilik şeyler olabilir. Aynı zamanda Fed başkanlarının da birkaç tane konuşması var yine bu hafta önemli. Yani halving'e gidene kadar, yirmisine gidene kadar ki bu iki hafta her türlü şey için birbirine zincirlerle bağlı. Duymak istediğiniz, bilmek istediğiniz şeyleri yorumlara yazarsınız. Ben yorumların hepsini okuyorum, hepsini onaylıyorum, hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Notlarımı alıyorum. Sizlere destek olmaya çalışacağım. Görüşmek üzere.